Büyük Zafer'in yüz birinci alma gününde hep birlikte olacağız. Büyük Zafer'in yollarında döşenen başarı ve zaferler bizi en sonunda otuz Ağustos'a kadar getirdi. on dokuz Mayıs'ta başlayan Kurtuluş mücadelesi iki bin yirmi bir'de Sakarya'da Mangal Dağı'nda dur denilen noktaya geldi. yirmi iki gün yirmi iki gece süren bu savaşta Sakarya adeta kan akmıştı. Ama sonrasında yapılan hazırlıklarla Büyük Önder Mustafa Kemal'in yirmi altı Ağustos'taki başlatmış olduğu büyük taarruzla otuz Ağustos günü büyük bir meydan savaşının sonucunda kazanılan zaferle kurtuluşun yaklaştığını hep birlikte görmüştük. Zaferi yaşatan, kurtuluşu giden bu yolda bu ülke için canını veren, kanını akıtan, terini döken tüm kahramanlarımızı saygı, sevgi ve minnetle yad ediyoruz. otuz Ağustos Zafer Bayramımız kutlu olsun. Başta Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere zaferi hazırlayan ve kazanan bütün yiğitlere selam olsun, ruhları şad olsun.